Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Şimdi size hem göstereceğim aile birleşimi randevusu İDATA'dan nasıl alınır, hem de uygulamalı göstereyim size. Bazı arkadaşlar soru soruyorlar. Daha önce de sormuşlardı. Bugün de bir arkadaş sordu. Onun için bir kısa bir video yapacağım arkadaşlar. <clears throat> Gelin videoya başlayalım arkadaşlar. Şimdi Google'a yazıyoruz arkadaşlar. İDATA aile birleşimi randevusu. Sadece randevu diye yazalım. İlk açılan sayfaya tıklıyoruz. Açılmıyor. Warum? Evet. Neden açılmıyor? Evet, şimdi geldi. Evet, Schengen vizesi randevusu alın diyor. Bir de ulusal randevunuzu alın diyor. Biz ulusal randevuyu alına basıyoruz arkadaşlar. Buradaki zavazingoları geçiyoruz. Buradaki bilgileri yazıyoruz. 8 Weiter diyoruz. Evet, burada görüyorsunuz arkadaşlar. Dil kursuna katılmak istiyorum. Mesleki eğitim almak istiyorum. Böyle yazıyor. Biz en alttan ikinci aile birleşimi kapsamında Almanya'da yaşayan bir aile üyesi yanında yaşamak için veya nişanlımla evlenmek için başvuruda bulunmak istiyorum. Biz bunu tıklıyoruz. Devam et diyoruz. Pardon, buradan şehrimizi seçiyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi herhangi hangi şehirde yaşıyorsun ona göre İzmir, Ankara, İstanbul konsolosluğuna atıyor sizi. Buradan şehri seçiyoruz. Yaşadığınız şehri. Diyelim ki Batman. Devam arkadaşlar. Kimin yanına? Eşimin yanına, ebeveynimin yanına, reşit olmayan çocuğumun yanına, nişanlımın yanına, diğer diyor. Biz eşimin yanına seçiyoruz. Devam diyoruz. Burada indir kısmı var. Burada evraklar kısmı var. Burada evli olduğunuz falan yazarsa kulak asmayın buna. Bekar da olsanız randevu alabilirsiniz arkadaşlar. Ben aldım. Ve şu an 5,5 aydır, 6 aydır neredeyse Almanya'dayım. Randevu al kısmına geçiyoruz. Kaç kişi? Buradan seçiyoruz. Bir kişi. İleri. Evet, burada arkadaşlar ilerisine gidemiyorum çünkü benim pasaportum daha önce alındı. Ben denedim, alamadım şimdi. Hani size göstereyim diye az önce bir uğraştım. Olmadı. Tekrar baştan bir video çekiyorum. Buraya isim, soyisim, doğum tarihi, pasaport numaranızı yazıyorsunuz arkadaşlar.
Telefon numaranızı, e-mailinizi yazıyorsunuz. Tamam. Şimdi şu kısma gelecek. Bu kısımda kontrol et. Yani bilgilerinizi kontrol ediyorsunuz. Yanlış bir yer var mı diye. Sonra buradan tarih kısmı geliyor. Tarihi kendisi atıyor. Sen sadece bugün randevu alacaksan bugünün tarihini yazıyorsun. Şu kısma geliyor. Bu kısımda da size İDATA'nın sunduğu premium, gold bilmem ne yok işte evraklarınızı biz hazırlayalım. Şu bu kısımları geliyor. Oradan siz seçerseniz diyelim ki sadece randevu ücreti hariç ekstradan da hizmet almış oluyorsunuz arkadaşlar. Onun için biz ne yapıyoruz? Durumunuza göre paranız çok varsa, iyiyse ek hizmet al. Yani evraklarınızı İDATA sizinle iletişime geçiyor. Evraklarınızı güya hazırlıyor. Yani hemen hemen benim bildiğim bir acenteyle aynı fiyata denk geliyor diye biliyorum ben. En son zaten kredi kartı kısmına geliyor ya da bankamatik kartınızın alışveriş kısmı açıksa internet alışverişi. Buradan randevunuzu alıyorsunuz. Size bir tane PNR numarası veriyor. Mail adresinize geliyor zaten otomatikman. O PNR numarasından 3 ayda bir, 2 ayda bir kontrol edebilirsiniz. Zaten 8 ay, 10 ay, şimdi bir senede geleceği söyleniyor İstanbul için. Geçen bir arkadaş gitti görüşmeye. Sen 10 ay sonra mı 11 ay sonra mı ne gitti görüşmeye? 10 ay sanırım. Ona demişler sen şanslısın, bir sene sonra gelecek bundan sonra demişler. <laughs> Arkadaşlar ona göre randevunuzu alın. Bir de bir şey söyleyeyim yani randevu böyle arkadaşlar. Yani bu kadar basit. Yani videoyu da şöyle tamamlayayım. Dediğim gibi İstanbul'da daha önce de dediğim gibi yani bir videoda söylemiştim. İstanbul'da yaşıyorsunuzdur, ne bileyim İzmir'de yaşıyorsunuzdur veya Bursa'da yaşıyorsunuzdur. Yani oralara yakın bir yerde yaşadığınız zaman size birinden birine atama yapıyorlar zaten. Ama Ankara biraz daha erken geliyor randevuları. Benimki ikamet adresim Zonguldak'tı. Zonguldak'a da Ankara çıkıyordu. Yozgat'ta yani memleketimi yapsaydım yine Ankara çıkıyordu. <clears throat> Ben Zonguldak'ı işaretledim sonuçta ama konsolosluk görüşmesine gittikten sonra ilk görüşmeye gittiğinizde size güvenlik bir UPS ya da DHL miydi hatırlamıyorum. Bu kargonun nereye teslim edileceği, yani pasaportunuzun nereye teslim edileceğine dair adres girin diyor. Siz de bir tane şehir seçebilirsiniz yani Ankara çıkmasını istiyorsanız, ne bileyim Batman, Aksaray, yani Oraya çıkacak yerlere bakın. Ankara'ya çıkacak yerler. Genelde şöyle bir düşünün. Yani Zonguldak'tan Antalya'ya doğru düz inin haritadan. Yani doğuya doğru kısmı Ankara'ya veriliyor genelde arkadaşlar. Ona göre bir şehir seçin veya orada yaşayan bir arkadaşınız, bir akrabanız varsa oranın adresini verin. Bir de size siz olmadığınız zaman kime teslim edelim şeyi var, kısmı var kargo bilgilerinde. O kişiyi de yazabiliyorsunuz. Siz yokken o da alabiliyor kargonuzu. Ben o zaman ne kadar ödemiştik ya biz kardeşimle? 400 lira mı ne kargo ücreti ödemiştik arkadaşlar. Tam hatırlamıyorum ama 360 liraydı da herhalde. Kardeşim 400 verdi. Müjdeli haber getirdi diye öyle hatırlıyorum ben. Kargocuya öyle bir para vermişti. Yani arkadaşlar dediğim gibi randevunuzu böyle alın. Evlenmeyi falan beklemeyin yani. Ya Allah göstermesin. Bir aksilik de olsa, bir şey de olsa en kötü randevunuz yanar. Ya da randevuyu ertele yaparsınız. Son 24 saat içinde bir mail geliyor tahminim ya da size atama günü, pardon 24 saat içinde değil arkadaşlar. Size randevu günü belirleniyor. Size mail geliyor şu gün randevun var diye. Zaten mail geldiğinde bilin ki 20 günle 35 gün sonrasına gün veriliyor size mail geldiği zaman. O zaman o PNR numarasından tekrar girdiğiniz zaman randevuyu ertele linki açılıyor orada arkadaşlar. O linke tıkladığınız zaman randevuyu erteliyorsunuz. Ama erteleyince bir ay sonra ertelendi, 2 ay sonra ertelendi diye düşünmeyin. Yine aynı sıfırdan randevu almışsınız gibi 8, 9, 10 ay ileriye atıyor arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurun. Randevunuzu alırken güzel hesaplayın. Diyelim ki 5 ay sonra randevunuz var. 5 ay sonra kesin nikahınız var. Şimdi alın randevunuzu. 7 ay sonra nikahınız varsa 1-2 ay bekleyin, ondan sonra alın. Yani bir 5,5 ay, 6 ay erkenden alın randevunuzu. Ben ne zaman almıştım? 2022'nin 10. ayın 20'sinde almıştım. 6. ayın 9'unda görüşmeye gittim ben arkadaşlar. Nikahı da 2023'ün Mayıs'ın 25'inde yaptım. Düşün yani. Nikah yaptım, 10 gün sonra görüşmeye gittim. <laughs> Yani 10-15 gün sonra görüşmeye gittim. Benimki güzel ayarladım ben. Yani sanki şey olmuş oldu benimki. <laughs> Nikah yaptım, bir ay sonra Almanya'ya geldim. Öyle oldu benimki. Siz de ona göre ayarlayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Size sabırlar diliyorum. Zor bir süreç. Gerçekten çok stresli bir süreç ama hiç stres yapmaya gerek yok. Bunu Pasaportu aldığınızda anlayacaksınız. Ya pasaport aldıktan sonra da vizem ne zaman gelir? Arkadaşlar buralar Almanya eyalet eyalet hepsi değişiyor arkadaşlar ya. Benim randevu görüşmemden 34 gün sonra vizem elime aldım ben. Yani benimki 34 gün sürdü. Kimilerinki 3 ay sürüyor. Kimilerinki 2 ay sürüyor. 4 ay sürenler var. Biraz yabancılar dairesiyle alakalı burada. Bir de diyalog yani. Buradaki eşiniz diyaloğu güzel kursun. Yani sürekli demeyeyim de böyle haftada bir dosyamız ne oldu, ne aşamada, bir eksik var mı, tamamlayalım, mail yazsın, görüşmeye gitsin. Mesela buradaki yabancılar dairelerinde sabah erkenden gittiğin zaman randevusuz görüşme kişileri geliyor oraya. Ondan sonra randevular var. Mesela ondan sonra randevu başlıyor. Ona kadar randevusuzları alıyorlar arkadaşlar. Yani böyle yolunuz bahtınız açık olsun. Allah utandırmasın. Dediğim gibi dil öğrenmeden gelmeyin. Dili iyice öğrenin. Burada dil çok önemli arkadaşlar. Yoksa öksüz gibi kalırsınız. Böyle eşinizin ağzına bakarsınız. Hep eşiniz yanınızda çanta gibi gezer arkadaşlar. Çok şükür ben birçok şeyi, işimi kendim hallediyorum. Kendim gidiyorum. Yani iş görüşmelerine bile kendim gidiyorum ben Almanlarla. Hani kurtaracak kadar yapıyorum. Böyle bir şaklabanlıklar yapıyoruz. Hallediyoruz biz. Şimdi taşınacağımız için şu anda çalışmıyorum. Bir kursa başlayacağım arkadaşlar. Burada mesleğiniz, yani evlenip gelenlerin çoğunun %50'sinin mesleği yok ya da mesleği var, elinde belgesi yok, diploması yok. Burada belgen, diploman yoksa sıkıntı arkadaşlar. Ben şimdi taşınacağım yere gittiğim zaman birkaç aklımda bir şey var. Kurs alacağım. Nasıl olsa devlet ödüyor bunu. Bakalım birkaç ay sonra yeni bir planlarım var. Allah'ın izniyle, Allah ömür verirse. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kısa video olsun dedik ama yine uzun oldu. Kendinize iyi bakın. Sabırlar diliyorum. Yorumlar yazın, cevaplarım, beğeni yapın. Daha çok kişi izlesin arkadaşlar. Takip etmeyen arkadaşlar varsa takip etsin. Allah'a emanet olun.